Selam arkadaşlar, kanala videoya hoş geldiniz. Honor 90'la kaydımızı yapıyoruz. 4K videoya da 15 dakikalık sınırlama gelmiş. Bu arada onun da bilgisini verelim. Temu'dan arkadaşlar birkaç ürün aldık. Gerçi %60 vergi geldikten sonra ne kadar mantıklı buradan ürün almak bilmiyorum ama birkaç parça araba için ürün aldım. Bir de ayakkabı gözüme çarpmıştı. Öyle bir kalitesine bakmak için aldım. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi böyle bir komple bir pakette geldi hepsi. Şimdi şuradan bir yerden yırtalım kargo poşetini. Bakalım, çıkartalım ürünleri. Bu arada araçta kullanırken resimlerini de çekip sizlerle paylaşırım ürünleri. Şöyle yırtamadım da biraz sağlammış poşeti. Böyle tek bir kargo poşetinde şöyle bir parçada göndermişler. Bu da ayakkabılar çıktı. Şunu önce bir kenara koyayım. En son buna bakarız. Şöyle bir ayakkabı yine süngeri almıştık. Aslında bu ortopedik diye geçiyor ama şöyle kenara koyayım şunu da. Şöyle bir kutu var. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Burada arkadaşlar bir tane kutumuz var. Bunu anlatacağım. Şöyle kenara koyayım bunu da. Hepsini masaya dağıtıyorum. Şunda ne olduğunu bilmiyorum. Yani hala bir şeyler çıkıyor. Şöyle bir tane daha çıktı. Onun içinde ne var? Yani şu da arkadaşlar. Fiyatlarını arkadaşlar ürünleri açarken altına yazarım. Şu an aklımda değil. Şu arkadaşlar zaten kör nokta aynası. Bu bizim araca olur ama bizim aynalarımız küçük olduğu için bunu yanlış almışım ben. Yanlış almışım derken aslında bizim aynalar küçük olduğu için ayna üstüne takılan kare olarak da var. Biz yuvarlak ayna içine olanlardan aldık. Bizim aynalarımız küçük olduğu için bu biraz oraya büyük olabilir. Şöyle arkasında 3M yapıştırıcı var. Bu şekilde buradan göstermiş olduk. Yine içinde bir 3M yapıştırıcı şöyle yedekte herhalde var. Şöyle bunu kenara koyalım. Bunu büyük ihtimalle satabiliriz Letgo'da falan. Çünkü bizim araca büyük olur. Şöyle bir paket var. Bunda ne varmış? Şöyle bir figür var. Kurt.
Bu ne artık? Şöyle yapıştırıcılar çıkmış içinden, buraya yapışmış kutunun içine. Şöyle koydum kenara. Ha, bu şey olması lazım ya. Telefon numarası olması lazım. Aynen. Şu şekilde arkadaşlar. Paketi bir bakalım, açalım. Araç içi numaralar var ya arkadaşlar. Bu onlardan numaratör, yani telefon numaranızı yazıyorsunuz. Daha önce bunun plastiği vardı. Bizim araçlar eski sahibinden kalma. Erimişti. Bunun bir de onda harfleri söküp yapıştırma durumu vardı. Pardon, rakamları. Bunda şöyle bir çubuk var. Bu çubukla şu şekilde numaraları işte kaydırıp şuradan kenardan şöyle telefon numaranızı ayarlayabiliyorsunuz. Şuraya zaten şu şekilde görüyorsunuzdur umarım. Yapıştırıcısı şurada çıktı. Altına bunu yapıştırıyorsunuz. Çift taraflı bant. Sonra da bunu aracı yapıştırıyorsunuz. Bir de arkadaşlar şurada şöyle şu şekilde bu şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir de figür koymuşlar. Yani daha önce ben resimlerinde vardı figür. Şu şekilde bunu da arkasına yapıştırıp şu yapıştırıcılarla gönderebiliyorsunuz. Tamam, yapıştırabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz. Bunu da geçmiş olalım. Bu güzel kullanışlı bir ürün. Telefon numarası kağıt yazıp koyuyorum ben. Şundan ne çıkacak onu merak ediyorum. Böyle pat pata koymuşlar. Kırılacak bir şeyimiz var mıydı? Telefon tutucu arkadaşlar, araç içi. Bunu da araca uygulayabilirsek resmini paylaşırım. Aynaları dediğim gibi takmayabilirim. Bu arkadaşlar tutucu. Kenarları şuradan arkadaşlar, kenarları böyle açılıyor. Şu ortaya bastırdığınızda kapanıyor. Ha, şuradan tamam, biz buradan arkadaşlar yana doğru. Bu tarafı da böyle arkadaşlar. Şöyleymiş. Evet. Buraya bastığınızda da tamamdır. Şurada poşetten de arkadaşlar bu vakumlardan uygun fiyatlı olanlardan ben BİM'den almıştım. 69 lira mıydı neydi? Torpidoyu tutmamıştı vakumu. Bakalım bunu artık deneyeceğiz. Bu da arkadaşlar şu şekilde kutunun üstüne göstereyim. Şöyle koyuyorsunuz. Şu şekilde. Bunu da arkasına takalım hatta. Montajını da yapalım. Şunu gevşetelim biraz. Gevşettikten sonra çok gevşetemedik demek ki, biraz daha gevşetelim. Çıkaracağız herhalde. Ben sıkıyor mu yoksa ben? Şuradan bakayım. Gevşeteceğimi sıkmışım arkadaşlar. Gevşettim biraz. Bunu böyle takması zor. Bunu çıkartmak lazım herhalde. Sanırım çıkartıp da takıyoruz. Şöyle bunu buraya koyalım. Evet. Bunu da böyle taktık. Güzelce oturdu. Umarım sağlam olur. Bizim BİM'den aldığımız çok sağlam değildi.
Sağ aşağı doğru falan düşüyordu. Telefonu çok sağlık tutmuyordu. Ve de şimdiki biliyorsunuz arkadaşlar, telefonlar ekran boyutu olarak, pil olarak güçlü olduğu için bu bayağı sağlam durdu. Şu anda biraz daha iyi sıkalım. Şöyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şurada da ayarı var. Şuradan ayarını da açıp yapabiliyorsunuz. Bunu arkadaşlar kalorifer peteğine denk gelirse telefonunuzu ısıtır zaten, onu söylememe gerek yok. Şuradan da arkadaşlar vakumu açma kapama. Alt tarafı da zaten vakum. Bunu deneriz arkadaşlar. Tutarsa inşallah torpidoda bunu kullanmaya devam ederiz. Bu biraz daha güzel olacak gibi. Bunu kenara aldık. İkinciyi açtık. İkiyi mi açtık? 3 oldu bununla beraber. Bunda ne varmış? Bunu hatırlayamadım. Bakayım. Bu bantlı mı? Ha, evet, sensörlü ışıklar arkadaşlar. Daha önce bunu Amazon'dan alıp paylaşmıştım. Hatırlarsanız bantlıydı. Hareket sensörlüydü onlar. Bunlarda hareket sensörü var mı bilmiyorum. Bu direkt açtık, kapattık. Bunda modlar var mı bilmiyorum. Bakmadım. Açma kapama var. Bir kere bastık açıldı. Bir kere bastık mod değişti. Evet, kenarda yapıyorum. Görüyorsunuz. Bir kere bastık kapandı. Büyük ihtimal hareket sensörlü olabilir. Bunda arkadaşlar 3 tane çıkıyor. Diğerinde bir pakette 2 tane vardı. Bunlar da şarjlı. Type-C mi bakayım? Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsanız Type-C ile şarj oluyor. Bunları bir deneriz arkadaşlar. Bunları plastiği böyle biraz daha farklı. Öbürküler biraz daha farklı. Bir de bir boy küçük gibi onlar. Bu şey pardon. Bunlar biraz daha küçük gibi. Ama bunları bir bakayım. Videoyu bir durdurayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Bu micro USB'di. Şöyle gördüğünüz gibi auto on off modu vardı burada gördüğünüz gibi. Bakalım boyut olarak evet bir tık daha küçük bunlar ama sonuçta iş görür. Bunun şarjı yok şu anda. Şöyle kenara koyalım. Bunları da geçtik. Şöyle alalım kenara. Bu araç için aldıklarım arkadaşlar. Resimlerini çekerim, sizlerle paylaşırım. Şunları da şöyle koyayım kurtları için. Ondan sonra bu iki tane arkadaşlar içinden kablo çıktı. Bir de yapıştırmalar da burada arkadaşlar arkasında. Hatta 3 tane, her biri için ayrı bir şarj kablosu koymuşlar. Bu güzel olmuş. Öbürkünde bir tane çıkmıştı galiba öbürlerinde. Tam hatırlayamıyorum şu anda ama. Evet arkadaşlar, şu da ortopedik ayakkabı tabanı. Ya bunu niye aldım? Bir tane ayakkabım var benim. O astar çabuk yıpranıyor. Böyle ürünler alabiliyorum. Ya bunları aslında yurt dışından almak bu kadar mantıklı değil. Bunlar bayağı bir ince. Yani çok da ortopedik gelmedi. Şurası biraz yumuşak. Gene de kullanılır. Ucuz fiyatı zaten 50 lira mı neydi galiba. Bunu geçtim. Şimdi ayakkabıya gelelim arkadaşlar. Ayakkabı da 250 TL gibi bir fiyatı vardı. Vergilerle falan 300-400'ü bulur herhalde.
Şöyle ayakkabıyı da şuradan şöyle koyalım. Warning falan filan bir şeyler yazıyor. Numarası da olur inşallah. O şöyle arkadaşlar fermuarlı yapışkan şey. Şu olay güzel ya. Şöyle fermuarlı gibi naylon çok güzel. Bence bu kullanışlı. Bunu kullanabiliriz dışarıda falan. Arkadaşlar görüntü olarak gayet hoş, şık gözüküyor. Türkiye'de bu ayakkabıyı satmış olsalar en kötü ihtimalle bu kalitede bu ayakkabılar 400 liradan 450 liradan falan başlar. Bu da 200 küsür liraydı. 250 miydi? 220, 230 civarı bir şeydi. Şöyle içinde köpüğünü de koymuşlar. Deforme olmasın kargoda diye. Bu güzel. 200 küsür lira civarındaydı. Vergiyle falan yine aşağı yukarı 300-400 liraya gene tekabül ediyordur. Ama hani desen olarak, figür olarak, yani figür demişim, desen olarak, görüntü olarak hoş bir görüntüsü var. Şöyle kalite olarak pek bir şey diyemem. Çok fazla anlamam ben kıyafetten, ayakkabıdan. Ama şöyle baktığınızda güzel duruyor ayakkabıda. Yani kalite olarak dediğim gibi kıyafet falan öyle çok kaliteli falan çıkmıyor diyorlar ama yani yine bence güzel yani görüntü olarak falan. Evet arkadaşlar, kutu açılışlarımızı bitirdik. Paket açılışımızı bitirdik. Fiyat olarak şurada bakın şöyle bir deseni de varmış. Ben onu burada dış taraftaymış, onu fark etmedim. Şöyle göstermiş olayım. Fiyat olarak da arkadaşlar toplamda 800-900 TL civarında bir şey tuttu. He, bir tane şeyimiz kaldı ya. Şu. Bak bunu unuttuk. 900 TL civarında bir fiyat çıktı. 500 küsür lira da vergi çıktı arkadaşlar. Toplamda 1200-1300 TL'ye geldi. Bir de şu var arkadaşlar. Şunu göstermeyi unuttuk. Bu da güneşliğe takılan gözlüklük arkadaşlar. Güneş gözlüğünüzü falan takabiliyorsunuz. Bir tane ben şimdi örnek göstereceğim paketi açabilirsem. Kaç parça oldu ya? Bak kaç tane olduğunu da unuttum ha. Bayağı bir şey almışım. Arkadaşlar bunu buradan böyle güneşliğinize takıyorsunuz. Şuradan şöyle takıyorsunuz güneşliği. Sonra şuradan basıyorsunuz mandalla. Şu tabi yapamadım ben. Şuradan arkadaşlar bakın açılıyor. Buradan bastırıyorsunuz galiba. Şöyle ama yapı basılmıyormuş herhalde. Şuradan ben güneş gözlüğümü alayım. Güneş gözlüğünüzü şöyle arkadaşlar şu şekilde. Bu da oğlum kameraya gösteriyor mu ben bunu ya? Arkadaşlar bu da bunu az önce kutusunu açarken ekrana tuttuğumu, kameraya tuttuğumu görmedim de şöyle bir bunu buraya buradan güneşliğe takıyorsunuz. Şu şekilde güneşli, buna da buraya gözlüklerinizi takıyorsunuz. Oğlum bak gene yukarıda tutuyorum ya. Şöyle yapacağım ha. Şöyle göstereyim. Şuradan güneşliğe takıyorsunuz. Şu şekilde duruyor. Gözlüğünüzü de şu aradan şuraya yan takıyorsunuz. Ondan sonra buradan böyle alıyorsunuz. Tekrardan Gözlüğünüzü şöyle oraya tutturuyorsunuz. Yani şimdi güneşlik koyma yeri olmuyor ya araçlarda bazen. Mesela bizde de yok. Sağa sola koyuyoruz. Tıyır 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 ses yapıyor. Bence bu o sesi de almış olur. Şöyle. Bu arka tarafında da yine aynı şekilde var. Şu şekilde. Şurada tek de oldu bu. Yapamadım. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle oluyor. Bir de bu dönebiliyor da. Şöyle çevirebiliyorsunuz sağa sola. Aslında şuradan bastırıp, bastırmaya gerek yok zaten. Direkt ittirdiğiniz zaman kalıyor. Bu da böyle bir üründü. İşimize yarar herhalde. Bakalım bunu da kullanırken resmini çekeriz. Şurada yumuşak süngeri var arkadaşlar. Şurada. Şurası bir sert plastik. Şurada da aynı şekilde iki tane gözlük takabiliyorsunuz. Şurada bir şey daha var ama ona işe yarıyor bilmiyorum. Bunda yok bu tarafta. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Fiyatlarını da ben videoların, ürünlerin tanıtımının altına yazarım. Vergiyle beraber vergisini, yani toplam ürün parçası bölü vergi, vergi bölü ürün parçası yaparız. Kaç para geliyor? Ona göre de vergisiyle beraber hangi parça ne kadar tutmuş ona göre de oraya yazarız arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olup videolarımızı paylaşırsanız da sevinirim arkadaşlar. Ne kadar çok abone gelirse o kadar çok da ürün alıp deneyebiliriz. Sizin de tavsiye edebileceğiniz ürünler varsa bunları dene diye alır deneriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.